Türkiye'de on binlerce insan böbrek nakli için sırada bekliyor. Bu sayı her geçen gün katlanarak artmaya devam ediyor. Böbrek yetmezliği vücutta önemsenmeyen belirtilerle kendini gösterebilirken bazen de sessizce ilerliyor. Bu rahatsızlığın önüne geçebilmek için bilinçli olmak ve her yıl düzenli olarak tetkik yaptırmak gerekiyor. İstanbul'daki bir hastanenin böbrek nakli başkanı doçent doktor Burak Koçak, çocuklarda ve yetişkinlerde böbrek sağlığı konusunda da dikkat edilmesi gereken ve organ nakli hakkında bilgi verdi. Koçak, böbrek nakillerinin arttığını belirtti.
Böbrek nakli sayıları tamamıyla bir platoya ulaştı. Ortalama 2900-3000 civarında oluyor. Böbrek bekleme listesinde de aşağı yukarı 30 bin civarında hasta var. 25-30 bin civarında. Bu oldukça büyük bir sayı. Ortalama 2500-3000 civarında insan da böbrek bulmak için böbrek bekleme listelerine yeni olarak kaydediliyorlar.
Doçent Doktor Burak Koçak artık kaliteli organ naklinin konuşulması gerektiğini vurguladı.
Maalesef baktığımız zaman özellikle bu yaş grubunda Türkiye'de çocuklara böbrek nakli yapılması konusunda büyük bir çekince var. Özellikle bu düşük ağırlıklı küçük çocuklarda yeteri kadar böbrek nakli yapamıyoruz. Bence Türkiye'nin artık organ nakli, organ bağışının yanında organ naklini nasıl daha iyi yapabiliriz ve taktığımız böbrekler nasıl daha uzun yaşayabilir, onu düşünmesinin zamanı geldi. Yani kaliteli organ nakli nasıl yapılır, daha iyi sonuçlar nasıl alınır, esas bunu tartışmanın zamanı geldi. Dediğim gibi organ nakline ihtiyacımız var, organ bağışına ihtiyacımız var ama artık diyalizdeki hasta sayımız artmıyor. Listeye yeni katılan hastaların hemen hemen yarısına organ nakli yapabiliyoruz ve 4-5 yılda da bir platoya ulaştı. Yani artık ne böbrek nakli sayısı ne diyaliz hastası Türkiye'de artmıyor.
Böbrek hastalığının sinsi bir hastalık olduğunu kaydeden Koçak, belirtilerinin de farklılık gösterebileceğini anlattı.
Böbrek hastalığı çok sinsi bir hastalık. Evet, böbrekin süzme fonksiyonları yavaş yavaş düşmeye başlıyor ve buna bağlı olarak böbrek fonksiyonları bozuluyor ve serumdaki kreatin yüzeyi yavaş yavaş birli değerlerden 2'ye 3'e kadar yükseliyor. Ta ki böbreğin fonksiyonlarının aşağı yukarı %70-80'i kaybolana kadar insan hiçbir şey hissetmiyor. Çocuklarda da yani çocuk eskisi gibi mesela koşup oynamıyorsa, eskisi gibi güçlü değilse, çabuk yoruluyorsa, çabuk nefes nefese kalıyorsa bunlardan Çocukların annelerinde şüphelenmesi lazım. Bunlar böbrek yetmezliğinin birer belirtileri olabilir.
Koçak, bazı hastalıklara sahip olanların böbrek sağlığına daha çok dikkat etmesi gerektiğini dile getirdi.
Herkese onu söylüyoruz. Eğer ailenizde bir böbrek hastası varsa, eğer tansiyon hastasıysanız, eğer şeker hastasıysanız, eğer obeziteniz yani ciddi ileri derecede şişmanlığınız varsa o zaman mutlaka bir doktora giderek her şeyin yolunda olduğunu ve böbrek fonksiyonlarınızın yerinde olduğunu kontrol etmeleri lazım. Böbrek sağlığının tabii ki en önemli önleme şekli de hayat tarzını değiştirmek.
Böbrek yetmezliğine yol açabilen başka hastalıklar da olduğunu söyleyen Koçak, erken teşhise dikkat çekti.
Çok başka hastalıklar var. Mesela nefritler dediğimiz hastalıklar. Onlar ortaya çıktığında maalesef böbrek yetmezliğine yol açabiliyorlar. O yüzden yani ben şeker hastası değilim, yüksek tansiyon hastası değilim, işte obesitem yok, güzel yaşıyorum, spor yapıyorum, bende böbrek hastalığı olmaz diye düşünmek doğru değil. Bunların tabii çözümü düzenli sağlık kontrolü yaparak erken bir zamanda bunu tespit etmek. Yani en basitinden bir idrar tahlili ve kanda bakılan kreatin dediğimiz basit bir testle yılda bir kere böbrek hastalıklarının birçoğunu tespit etmek mümkün. O yüzden insanların bundan kaçınmaması lazım.
Koçak, yılda yaklaşık 150 çocuğa böbrek nakli yapıldığını kaydederek çocuklarda böbrek naklinin önemli olduğunu dile getirdi.
Çocukları göz önüne aldığımızda Türkiye'de hala 500 civarında, 600 civarında çocuk diyaliz tedavisi görüyor. Biz tüm böbrek nakli yaptığımız hastalar içerisinde %6'lık bir kesimi çocukları oluşturuyor. Yani ortalama yılda 150-160 tane çocuğa böbrek nakli yapılıyor. Ki çocuklarda böbrek nakli çok daha önemli. Çünkü diyalizde kaldıkları zaman çocuklar akranları gibi gelişemiyorlar. Hem fiziksel olarak hem sosyokültürel olarak boyları uzamıyor. Ve tabii daha kısa bir ömürleri oluyor maalesef. O yüzden çocuklara böbrek nakli yapılması da çok daha önemli. Özellikle 1 ila 5 yaş arasındaki küçük çocuklarda böbrek nakli çok daha önemli.
Çocuklarda genetik faktörlerin ve doğumsal hastalıkların yanı sıra ürolojik hastalıkların da böbrek yetmezliğine neden olabileceğini anlattı.
Erişkinlere göre onlarda daha farklı tabii. Birçok doğumsal hastalıklar maalesef böbrek yetmezliğinde etken oluyor çocuklarda. Mesela konjenital nefrotik sendrom dediğimiz işte gelişmemiş protein atan böbreklerle doğan çocuklar. Multikistik böbrekler dediğimiz kistik hastalıklarla doğan çocuklar ya da birçok ürolojik sorunlarla doğan çocuklar, işte mesanesinden böbreğine idrar kaçan çocuklar, Ona bağlı böbreklerinde genişleme olup ve kronik böbrek yetmezliğiyle doğanlar bile olabiliyor. Bunlar özellikle doğumsal sebepler ve ürolojik sebepler dediğimiz, yani idrar yollarıyla oluşan sebepler çocuklarda daha sık etken. Ama onun dışında gene erişkin grubunda gördüğümüz gibi glomerulonefrit dediğimiz işte böbrek iltihapları da gene çocuk yaş grubunda böbrek yetmezliği etkeni olabiliyor.
Doçent Doktor Koçak 1 yaş altı bebeklere de nakil yapılabildiğini belirtti.
Böbrek yetmezliğiyle doğuyorsa artık 1 yaşın altındaki çocuklara bile böbrek nakli yapılabiliyor. Artık 1 yaşın altında, 10 kilonun altında, 6 kilo, 7 kilo, 8 kilo çocuklara bile çok başarılı böbrek nakilleri yapabiliyoruz ve bunlar çok fayda görüyorlar.